Muhammed Tayyar Türkeş. Gübretaş özelinde borsa ve ekonomi temelli yazılarımız o kadar rağbet görmüş ki her geçen gün birbirinden değerli mesaj ve ihbarlar alıyorum. Borsa İstanbul rekorlar kırarken yabancı oranının her geçen gün azaldığı piyasadaki başıboşluk, mevzuattaki eksiklik ve cezaların yetersizliği, denetimsizlik, sosyal medyadaki organizasyonlar büyük mağduriyetler oluşturuyor. Hem de tüm yetkili kurumların gözü önünde. Endişem bu durumdan yeni gelen küçük yatırımcıların büyük bir mağduriyet yaşama ihtimali. Neden diyeceksiniz? Yazdığım yazılar sonrası piyasayı neredeyse tek başına domine eden ve attığı tweetlerle en baba hisseleri bile tavana sürükleyebilen büyük oyuncularından Ayıboğa Big Trader nickini kullanan malum şahıs sosyal medya hesabını kapatmak zorunda kaldı. Bu bağlamda SPK sosyal medya, Telegram üzerinden bunları engellemeye çalışsa da mantar gibi türüyorlar, etkin mücadele çok zor. Gübretaş hissesinde yaşanan olağan dışı fiyat hareketleri sonucu Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi VBTS kapsamında şirket payları 12 Mart 2021 tarihinden itibaren seans başından 26 Mart 2021 tarihine seans sonuna kadar açığa satışa ve kredili işlemlere konu edilmemesine karar verildiği gibi şirket genel kurulunu 8 Nisan 2021 tarihinde yapacağını ve 2020 yılında 220 milyon lira kar etmesine ve 604 milyon geçmiş yıl karı olmasına rağmen nakit kar payı vermeyeceğini KAP'a bildirdi. Temettü yatırımcısı olduğunu belirten matematik dehası altın avcısı Oğuzhan Şahinkaya, enseyi karartmasın zira Gübretaş kuşları genel kurulda bedelsiz sermaye artışı bekliyor. A planından B planına geçerek şişen fiyatlar karşısında bedelsiz sermaye artışı sonucu bölünüp tekrar eski fiyata dönüş ve iki kat gelir hedefleniyor olabilir. Aynı şekilde İhlas grubu şirketlerinde gün geçmiyor ki mağduriyet oluşmasın. Tüm halka açık şirketlerinde borsa tefecileri ve malum şahıslarla komisyon karşılığı yapıldığı iddia edilen bedelli opsiyonları sonucunda hisseler sermayelerini %100'ün üzerinde nakit artırmalarına rağmen maalesef rekor kıran borsada negatif seyrediyor. Halka açıklığı %80'lerin üzerinde olan İhlas grubu şirketlerinde yıllardır küçük yatırımcının sırtından geçinen patrona dünya ne güzel. Tütün memurluğundan holding sahipliğine yükselen Sönmez ailesine ait, neredeyse faaliyet göstermeyen, kira geliri dışında düzenli geliri ve çimento iştiraki dışında değerli iştiraki olmayan tekstil fabrikalarının hisselerindeki çıldırtan yükseliş gözden kaçmasın. Sönmez pamuklu hisseleri pandemi sonrası 3 liradan 33 liraya, Sönmez filament hisseleri ise 3 liradan 100 liraya yükselmiş.
56 milyon sermayeli 4 TL defter değeri olan Sönmez Filament'in piyasa değeri 4 milyarın üzerinde. 80 milyon sermayeli 1.8 lira defter değeri olan Sönmez Pamuklu'nun piyasa değeri ise 2 milyarın üzerinde. Ali Osman Sönmez Devlet Hastanesi inşaatı için gönülden 75 milyon bağışlayan Celal Sönmez, bu durumdan rahatsız olmasına rağmen bağış parasını da çıkartmış olmalı. Hangisini yazayım ki? Mesela son örnek Vakko hisselerinde yaşanan yükseliş. 24 Şubat 2021 tarihinde 6.4 lira olan Vakko hisseleri bir ay geçmeden 19 liraya yükselince patron da dün itibariyle yüklü bir satış gerçekleştirdi. Pandemi nedeniyle gerileyen satış ve gelirlere rağmen bu yükselişi ekonomi terimleriyle açıklayabilir misiniz? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen hafta açıkladığı ekonomik reform paketinde halka arzları kolaylaştıracağız dedi. Bu noktada halka açılacak şirketlerde mutlaka ciro, temettü, elde edilen halka arz gelirinin kullanımına yönelik katı kurallar getirilmeli. Aynı şekilde son zamanlarda yapılan halka arz modelleri de kesinlikle değiştirilmeli. Halka arzlarda blok satışlar dışında talep eden yatırımcılara nominal değerin altında dağıtılan 300 ila 500 lotlarla afaki fiyat hareketleri oluşuyor. Örnek olarak Türk İlaç ve Serum, Kontrolmatik Teknoloji halka arzı gösterilebilir. Tüm bunlar karşısında SPK'dan BIST'e, kanun ve yargılama usullerine, uzmanlaşmış özel yetkili mahkemelere kadar bir dizi düzenleme yapılması şart. Yoksa burada atı alan Üsküdar'ı geçmeye, mağduriyetler oluşmaya, yapanın yanına kar kalmaya devam edecek. Borsayı bir yatırım aracı olarak işlerlik kazandırmak için gerekli düzenlemeyi yapmazsak, amiyane tabirle burası, borsa kim kime söylemi gerçek olmaya devam eder. Kalın sağlıcakla. Muhammed Tayyar Türkeş, Bursa TV.com.tr. Dilek Güngör, gereksiz akan para muslukları kapanabilecek mi? Geçen hafta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı ekonomi reform paketinin en önemli ayaklarından birisini kamudaki tasarruf tedbirleri oluşturuyor. Burada birçok alt başlık var. Belli ki taşıt saltanatından verimsiz döner sermaye işletmelerine, kitlerden belediyelerdeki harcamalara kadar pek çok noktaya neşter vurulacak, bana kalırsa geç bile kaldı. Örneğin taşıt meselesine bakalım. Kamuda adeta saltanata dönmüş durumda, devleti küçültmeye çalışırken taşıt sayısının yıldan yıla artmaya devam etmesi bir tezat oluşturuyor. Bu yıl bile ambulans ve motosikletler hariç kamuya 1652 yeni araç alınacağı bütçede onaylandı.
Şimdi yeni bir filo yönetimi sistemi kurulacağı söyleniyor. Daha önce Kalkınma Bakanlığı bu konuda öneriler sıralamıştı. Öyle anlaşılıyor ki taşıtların temin edilebileceği halleri belirleyen kriterler geliştirilecek. Hizmet taşıtlarının özel günler ve tatillerle personel servis aracı olarak kullanılamayacağı daha keskin şekilde kamu idarelerine bildirilecek. Taşıtların ortak kullanımı konusunda çözümler geliştirilecek, kamunun toplu temin avantajı kullanılacak. Örneğin döner sermaye işletmelerine bakalım. Türkiye'de eğitim, sağlık, kültür, tarım ve orman alanlarında kamu idarelerine bağlı olarak faaliyet gösteren 2300 adet döner sermayeli işletme var. Satın almadan istihdama, fiyatlamadan vergilemeye kadar özel inceleme ve denetim yapılması şart. Örneğin yerel yönetimlere bakalım. Belediyelerin birçoğu borç batağında. Hazinenin 31 Ocak'ta açıkladığı verilere göre 17,6 milyar liralık alacağın 10,1 milyar lirası mahalli idarelere ait. Bunlar vadesi gelmemişler. Vadesi geçenlerse 14,7 milyar lira. İlk sırada da Kocaeli Belediyesi var. Borç içinde yüzseler de belediyeler ne konserlerden ne hediyelerden ne gereksiz etkinliklerden vazgeçmiyorlar. Hatta son dönemde döviz kuruna faize aldırmadan dış borçlanma peşinde koşuyorlar. Kredileri inceleyin, birçoğu 2,5 yıl geri ödemesiz. Düşünün, belediye seçimleri 2019'da yapıldı, başkanlar 5 yıllığına seçildi, bir sonraki seçim 2023'te. 2020'de milyonlarca euro, dolar borç alan bir belediyede kredi ödemesi 2023'te başlıyor. Başkan ya bir taksit ödeyecek ya da ödemeyecek. Sonra seçime girecek. Normalde kanuna göre belediyelerin borç stokları büyükşehir belediyeleri için bir önceki yıl gelirleri toplamının 1,5 katı, diğer belediyeler için de bir katı olmak zorunda ama mevcut tabloda kimse buna riayet etmiyor. Yeni paketle mali disiplini sağlayacak adımlar atılacağı belirtiliyor. Öyle anlaşılıyor ki kanunu delen belediyeye yaptırım gelecek. Velhasıl daha önce defalarca dile getirilen ama kısmi ilerleme sağlanan bu alanlarda gereksiz para akan musluklar bu kez kapatılmalıdır. Fedakarlık sadece vatandaştan beklenmemelidir. Dilek Güngör, Sabah. Hilal Kaplan, Meral Akşener'in proje itirafları. HDP'nin de içinde yer aldığı İYİ Parti, CHP ve Saadet Partisi'nin de bir araya gelerek hepimizin Abdullah Gül'ü çatı adayı olarak göstermemiz istendi. İYİ Parti lideri Akşener daha önce katıldığı bir programda böyle söylemişti. İstendi fiilinin öznesini halen tam olarak bilmiyoruz ama kendisine HDP'nin de bu ittifaka ortak olduğunu söylendiğini biliyoruz. Geçtiğimiz günlerde de Akşener yine katıldığı bir canlı yayında şöyle dedi. Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nı karıştırıyorsunuz. Cumhur İttifakı et tırnak mezara kadar, kader birliği, gözleri yanıyor birbirleri hakkında konuşurken çok duygusal bir ittifak. Bizimki öyle değil ki, bizimki proje bazlı bir ittifak.
Akşener'in Millet İttifakı'nın menfaat temelinde değil de ilkeler temelinde kurulduğunu söylemesi bence bu senenin en önemli itirafıydı. Zira Cumhur İttifakı'nın hayalindeki Türkiye belli. Anayasa çalışmalarını millet önünde yapmaya davet etmeleri de bunun en büyük kanıtı. Yani Cumhur İttifakı ilkesel sınırları belli, ortak bir temel üzerine ülkeyi yükseltmek için kurulmuş bir birlikteliğe işaret ediyor. Ülkeyi yıkıma götürmek isteyen 15 Temmuz gecesinin Cumhur İttifakı'nın kuruluş gecesi olması da bu minvalde tesadüf değil. Ancak Millet İttifakı'nın ortaklaştığı tek bir ortak ülkü ve hülya var, Erdoğan'ı yıkmak. Bu sebepten ötürü örneğin ittifakın iki kadın lideri meclise İstanbul Sözleşmesi yaşatır maskesi takarak gelirken, Saadet Partisi'nin Ayasofya'nın cami olduğu günkü gündemi bile sözleşmenin kaldırılması üzerineydi. Ya da Millet İttifakı'nın İYİ Parti ayağı üniter devleti savunuyorken, CHP ayağı ise Avrupa Birliği özerklik şartı diye diretebiliyor. Bu yüzden de onlar anayasa çalışmalarını halktan gizli, kapalı kapılar ardında yapmak zorundalar. Sorarım size, buradan yapıcı bir birliktelik, ülkeyi ileri taşımaya doğru bir irade çıkması mümkün müdür? Olmadığını, proje bazlı derken Erdoğan'ı yıkma projesinden bahsedildiğini Akşener de biliyor ama kamuoyuna açıklanabilecek olanı ancak bu kadarı. Nitekim bu ittifak o kadar kırılgan ki maalesef Akşener adını HDP lideri Pervin Buldan'la birlikte anan Ekrem İmamoğlu'na tek söz bile edemedi. İyi Partililer İmamoğlu'na ateş püskürürken, hatta siyaset kaşarı diyenleri bile beğenirken Akşener herkesin fikir özgürlüğü dedi ve işin içinden çıktı. Evet, Ümit Özdağ'ı fikirleri sebebiyle partiden kovan aynı Akşener'den bahsediyoruz. Dolayısıyla bence ittifakın en rahatsız üyesi Sayın Akşener olsa gerek. Bu kadar lapsus sebepsiz olamaz diye düşünüyorum. Hilal Kaplan, Sabah.